Şimdi normalde mevsim şartlarına göre çok çok geç geldi. Az da geldi. Ama şükür yeni yeni yağmaya başladı. İnşallah devamı da gelir. Kuraklığın önünde inşallah bir şey olur. Faydası olur. Çalışmalara devam ediyoruz böyle <laughs> Erzincan merkezde. Sonra iyi olacak inşallah.
Sen abi habere mi koyacaksın ya?
İşte biraz geçti yani, iyi oldu işte. Allah'ın emridir, yağar, havalar iyi olur, Allah'ın emridir. İnsan bilemez ki. Ha bizdeki bir sene havalar iyi, en sonunda deprem oldu. Millet mesela mahvoldu biraz. Allah kurtarsın yine. Hadi.